Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, kaptanınız konuşuyor. Borajet Havayolları'nın iki yüz altmış dokuz sefer sayılı Sabiha Gökçen Ankara uçuşuna tekrardan hoş geldiniz. Anlaşılacağı üzere yoğun hava trafiği nedeniyle kalkışımızı bayağı bir geç gerçekleştirdik. Dolayısıyla bundan dolayı sizlerden özür diliyor, anlayışınız için de teşekkür ediyoruz. Uçuşumuz yaklaşık otuz beş dakika sürecek. Gece biri beş geçe Ankara Havalimanı'ndan inişimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Son hava durumunu sizlerle alçalma esnasında paylaşacağım. Borajet Havayolları şahsım ve değerli ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi uçuşlar diliyorum. Ayrıca da küçük bir anons yapmak istiyorum izninizle. Ankara'da yaşar bir insan, bir diğeri ise İstanbul'da. Yollar, arabalar, uçaklar bağlar şehirleri birbirine, insanı ise sevgisi. Farklı şehirlerde iki farklı hayat yaşanır iki insan tarafından. Bu insanları birbirine tek bir kelime bağlar, aşk. Sonra bir gün arka taraftan çıka gelir bir tanesi, sormak için sevdiğine siz değerli yolcularımızın, uçuş ekibimizin, bulutların, kuşların ve gökyüzünün huzurunda hayatını birleştirmek için.
Ayağa kaldıralım. Mutluluklar diliyoruz.
Sağ ol abi.
Çok mutlu olun inşallah. <laughs> Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun abi. Vallahi şu anda zaten daha tam tersi.
Heyecan geçti mi?
Elim ayağım daha kötü titriyor. Abi bunu da söyledim ama uyutmayın.
İşte o hatırlı arkadaşım bu. Yoksa bugün ben de boştum. <laughs> Mutluluklar diliyorum. Kapatıyorum artık.